Arkadaşlar sizlerle birlikte kafa topu. Hemen oyunumuza giriş yapalım.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Yeni indirdiğimiz için böyle.
Top ilk tercihi süper güç oldu. İki oyuncu da çok tek. İlk gol geldi.
Golümüzü attık.
Şansını üst taraftan deniyor. Gol, gol, gol.
Ve iki sıfır. Dikkat edelim onu.
Ceza sahasına doğru top geçirmiyor. Harika. Gol geldi.
Ve iki sıfır.
Gol geldi. Bu fark kapanabilir.
üç sıfır.
Havadan vuruş. Top direğe çarptı. Şansını kafayla denedi.
dört sıfır.
Kafa vuruşuyla gol geldi.
Çok güzel.
Maçı neredeyse koparttı.
Bir tane daha gol atarsam Beşiktaş'tan sonra maçı değil.
Yukarıdan gol peşinde. İnanılmaz bir gol. Nefis. Oradan golü var.
üç, altı,
Gol, gol, top filelerde. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. O nasıl bir şut? Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor.
maalesef altı, yedi bir.
Allah ve top ağlarda. Rakibinin altından gol peşinde. İki oyuncunun da refleksleri gol, gol, top filelerde. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Öndeki oyuncu süreye oynuyor. Kendi kalesine attı.
Hmm.
Maçın bitimine on saniye kaldı. Vücudunu siper ediyor adeta.
Son dakika golünü atar mıyız?
Gözler artık hakemde.
Bakalım.
Maç sona erdi.
Evet, bakabiliriz.
Ezici bir farkla maç sona erdi.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.